İrfan Can Kahveci ve Mert Hakan Yandaş'a olan tepkileri nasıl değerlendiriyorsun? Spesifik bu konuyla ilgili neler söylersin Altan abi? Tribün eleştirisi yapıyor bazı Fenerbahçeli futbol severler, bakıyorum. Bazıları oyuncuların işte Vitor Pereira ile alakalı o dönemdeki performansları veya sahada verip veremedikleri konusunda eleştirilerde bulunuyor. Genel hatlarıyla ama Mert Hakan Yandaş'a sahip çıkıyor Fenerbahçeli sosyal medyadaki futbol severler. Ama tribünlerden gelen ıslıklar da biraz yadırganmış gözüküyor. Şimdi Ali Koç, Sayın Ali Koç yönetimine bir tepki var ama bir yandan da oyuncuların ayağına top geldiği an veya oyundan çıkarken gördükleri tepkinin ölçüsünü sen nasıl değerlendiriyorsun?
Bunda birçok değişken unsur var. Çok fazla konuşmayayım. Tribünden gelen tepkilerle ilgili değişik. Mesela kendi halinde taraftarlar var. Hiçbir grupta olmayan. Oraya gelmişler soğukta. Artık 4000 kişi mi var, 5000 kişi mi? Oraya gene de gelmiş. Maçı seyretmeye. Onun tepkileri var. Bazılarının tepkileri ama bir de bazı taraftar, hepsini dedi, bazı taraftar grubunun tepkilerine neden olabilecek yapılar vardır. O konulara çok girmeyeyim. Aziz Bey zamanında da maalesef oluyordu. Bu Fenerbahçe'nin sıkıntılarından biridir. Çünkü Beşiktaş'ta çarşı vardır. Galatasaray'da da Ultra Aslan vardır. Fenerbahçe'de yani çok teknik direktör, çok futbolcu var, çok da grup var. Tribün grubu var. Her tarafa gitsen bir dernek, bir grup. Her taraf. Hepsi de kendini önemser. Bir futbolcu onunla birlikte bir ışıltı yapsa bilmem o futbolcuyu sevmezler. Bir futbolcu bir grup çağırırsa onun hatasına göz şey yapmazlar. Eskiden tek seslilik var. Sarı, lacivert, şampiyon Fener diyor. Şimdi sarı, lacivert, Kadıköy bilmem ne diyor, orada kalıyor zaten, gitmiyor. Sarı lacivert başlıyor. Şampiyon Fener'i tribün söylüyor ki şampiyon olsun. Aslında bak gülüyorsun ama en temel dertlerden biri. Çok iyi maç oynuyorsun. Gaziantep maçına çıkmışsın. Kruse'yi almışsın, Emre Gustavo yapmışsın, Rodriguez uçuyor, Vedat Muriç'i bulmuşsun, başında Ersun Yanal var, Gaziantep maçı 5-0 öndesin. Daha ne istersin? İlk hafta 5-0 öndesin, süper oynuyorsun. Sarı, lacivert orada kalıyor. Neden? O başlattı diye o bağırmıyor. Camianın hali bu ya. Bak grupları ben küçümsemek için söylemiyorum. Çok güçlü iki tane iktidar adayı olursa bir kulüpte o kulüp zorlanır. Tamam mı? Aziz Bey Fenerbahçe menfaatleri doğrultusunda minimum konuştu. Zaman zaman konuştu bazı çıkışlar. Daha sertlik. Ben Ali Şen'le Aziz Yıldırım'ı da hatırlıyorum. Çok güçlüydüler ve çok Fenerbahçe kötü 4 yıl geçirdi Aziz Bey'le. 3,5 yıl geçirdi. Sonra Mustafa Hoca ile şampiyon oldular. Aziz Bey'e bakıyorsun. 8 tane hoca. Onu gönderdi, bunu gönderdi. Löw, Bariç, Zeman, Rıdvan, Turan Sofuoğlu, Oğuz, herkesi gönderiyordular. Sonra bir anda şampiyon oldu Mustafa Hoca ile. Galatasaray o sırada UEFA Kupası kazandı. Baskette bir başarın yok, voleybolda başarın yok. Ama halk onu bilmez o zamanki. Şimdi böyle bir sabır gösterilsin demiyorum ama Fenerbahçe camiası Ali Koç, Aziz Yıldırım, hop bir geri git. Bak zamanı. Ne olmuş Fenerbahçe camiası? Eintracht Frankfurt'la UEFA kupasını kazanan Almanların yeni genius'ı, dahisi Friedel Rausch'u getirmiş. O sene kümede kaldı averajla Fenerbahçe. Rausch'ta. Ya 81-82 sezonu averajla kümede kaldı Fenerbahçe. Sonra Friedel Rausch ertesi sezona başladı. Gene kötü gidiyordu, gönderildi. Adam şampiyon geldi. Hiddink şampiyon geldi. Rahmetli Metin Aşık zamanı.
Aragones.
Aragones gene son dönemler. Onlardan son dönemi yani eskiden de böyle. Taraftar birlik olursa Fenerbahçe ayağa kalkar. Ali Koç'un pek kulüpçülükten gelmediği için hep şunu yaptı. Yaparız arkadaşlar kurumsallık. Yani önümüze bakalım. Geçmişlerine yaptığı hata. Hayır öyle değildi. Çok net ne yapar bir yönetim biliyor musun bir başkan? Abdurrahim Albayrak önemlidir. Mesela ne yapar? Taraftar gruplarını organize eder. Bu çok başlı başına bir iştir Fenerbahçe'de. Yapıldığını hiç zannetmiyorum. Kimse, Metin Sipahi'nin iyilerinden biriydi, yönetimi bıraktı gitti. Onu niye yedi aldılar bilmiyorum. O da bıraktı gitti. Çok da iyi, dürüst bir çocuktur. Birçok şubede. Bazı isimleri kaybettiler. Şimdi diyorlar ki o isimlerden bazıları başkan olmayı düşünüyor falan. Şimdi herkes de başkan olabilir. Burak Bey de başkan oldu. Daha önce farklı başkanlar da çıktı. Ama şunu görmek lazım. Taraftar bir değil. Futbolcunun enerjisi düşük. Neden? Sürekli 11 değişiyor. Sürekli hoca değişiyor. Şimdi Pelkas'ı Erol Bulut getirmiş. Miguel Crespo'yu şu getirmiş. Ersun Yanal'ın getirdiği bu. Ya bu kadar çok olur mu? Koku'nun getirdiği Ferdi Gustavo var. Herkes takıma bir bakıyorsun 28 kişilik grubun 10 altyapıdan çıkmış. Onunu Koku, onu böyle bir transfer anlayışı olmaz.